Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli dostlar, yeni bir sohbet serisine başlıyoruz. Rabbimiz muvaffak ederse bu Risale-i Kutsiye üzerinden biraz hayata dair güzel sohbetler yapacağız inşallah. Bu Risale-i Kutsiye tasavvuf üzerine yazılmış çok güzel kitaplardan bir tanesi. Beyitler şeklinde hayata dair, özellikle tasavvufa dair çok güzel yazılmış beyitler var. Biz bu beyitleri okuyacağız. Yeri geldiği zaman ayetlerle, hadislerle bazı şeyleri paylaşmaya gayret edeceğiz. Öncelikle şunu söylemekte fayda vardır. Bu Risale-i Kutsiye ilim ehli tasavvufta çok iyi bir seviye gelmiş insanların rahatlıkla okuyup anlayıp anlatacağı bir kitap. Bunu söylemekte fayda vardır. Biz de kendi ilmimize göre, kendi çabamıza göre bu Risale-i Kutsiye'yi sizlerle konuşarak, sohbet ederek yapacağız. Amacımız bu kitabın feyzinden, bereketinden nasipdar olmak. Çünkü bu gerçekten çok güzel bir kitap. Huzur veren, kalplere feyiz veren güzel bir kitap. O açıdan bu sohbeti dinlemekte, yani baştan sona kadar bu dersleri takip ederek dinleyebilirsiniz. Rabbimiz duyduklarımızla hakkıyla amel eden ve duymadıklarını da öğrenmek için gayret sarf eden kullarından eylesin bizleri. Birincisi Besmele ile her zaman başlayalım. Çünkü zaten kitaba da Besmele ile başlıyoruz. Bismillahi, Allahu Teala'nın ismiyle. Öyle Allah ki Rahmanı, Rahman olan. Rahman demek dünyada kafir, mümin, bütün varlıkların, bütün canlıların rızkını veren ve hepsine merhamet eden, dünyadaki herkese merhamet eden Allah. Er-Rahim, yine öyle Allah ki Er-Rahim, Rahim ismi de yine rahmet, merhamet anlamında ama bu sefer de ahirette sadece müminlere merhamet eden Allah. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Besmele ile başlıyoruz çünkü her şeyin başı zaten besmeledir. Besmele ile başlamak gerekiyor. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem besmelesiz başlayan her işin sonu kesiktir diye buyurmuşlardır. Burada besmelenin ehemmiyetine işaret edilmiştir. Zaten bu ilk beyit yine besmele içerikli bir beyittir. Şimdi beyti okuyalım. Bu Risale-i Kutsiye bir ilham yoluyla yazılmış. Zaten ileriki beyitlerde bu Risale-i Kutsiye nasıl yazılmış, nasıl bir kitap, bunu çok daha detaylı olarak göreceğiz. Ama şu anda yani besmele, hamdele, salvele kısmında, yani giriş kısmında bu beyti okuyacağız. Beyitler üçer satırlı, yani şöyle 3, toplamda şöyle 6 satırlık bu şekilde oluşmakta ve bu beyitlerin son kısımları dua ile bitmekte. Ama baş kısımları ve orta kısımları her zaman bir konuyu ele alarak bu şekilde yazılmış, yaklaşık 250 yıl önce yazılmış bir kitap. Yani Mustafa İsmet Garibullah Hazretleri Osmanlı son dönemlerinde yaşamış, Nakşi tarikatının silsilesinden Büyük Şeyh Efendi tabiriyle de tabir edilir ve kabri de Fatih Çarşamba'da bir tekkesi vardır, o tekkededir. Bilenler zaten bilir, bilmeyenler için de söylemiş olalım. Şimdi sığındım zat-ı Hakk'a gel gidelim, hemen seyri ilallah gel idelim, yüce dergahına yüzler sürelim, garibiz kimsemiz yoktur diyelim, bu varlıktan geçip Hakk'a gidelim, aziz seyri ilallah gel gidelim. Şimdi sığındım zat-ı Hakk'a gel gidelim. Yani Allahu Teala'nın zatına sığındım. Hani biz diyoruz ya, Euzu billahi mineşşeytanirracim. Yani biz ne diyoruz? Kovulmuş olan şeytanın şerrinden Allah'a sığındım. Burada sığınmak kelimesi maddi ve manevi, yani gördüğümüz ve görmediğimiz, bildiğimiz ve bilmediğimiz bütün sıkıntılardan, şeytanın ve nefsin vesveselerinden Allah'a sığınıyoruz. Hemen seyri ilallah gel idelim. Burada seyri ilallah yani Allah'ı seyretmek kısmı, hemen seyri ilallah gel idelim derken buradaki seyir çok anlama gelir. Yani mecazi olarak zaten kullanılıyor. Seyri ilallah yani Allah'a yönelelim. Rabbimiz ne buyuruyor? Emir ve yasaklarına kulak verelim ve o şekilde bir hayat yaşamaya gayret edelim ve bunu hemen, yani hemen seyri ilallah gel idelim. Yani hiç vakit kaybetmeden Allah-u Teala'nın emir ve yasaklarına kulak verelim. Hemen bunlara bakalım diyor. Sonra yüce dergahına yüzler sürelim. Yani manevi olarak yüce dergahına demektir bu. Yani ellerimizi açalım, namaz kılalım, ibadet edelim, tövbe edelim. Ve özellikle burada yüce dergahına yüzler sürelim kısmında yani günahlarımızdan tövbe edelim. Bilerek ve bilmeyerek işlemiş olduğumuz bütün günahlardan dolayı Rabbimizden af ve mağfiret isteyelim. Garibiz, kimsemiz yoktur diyelim. Yani garibiz, garip insanlarız, kimsemiz yoktur diyelim. Bu şöyledir. Allah-u Teala zaten samettir. Yani hiçbir şeye ihtiyacı yoktur. Hiçbir şeye de ihtiyaç duymaz. Ama bizler, yani kul olarak bizler garibiz. Allah-u Teala'nın yarattığı kullar arasında, yani yarattıkları arasında insanlar olarak biz zaten garibiz. Nasıl garibiz? Mesela ne kadar zengin, ne kadar varlıklı, ne kadar güzel bir ailemiz olursa olsun Hepimiz tek başımıza vefat edip kabre tek başına konuyoruz. Şimdi böyle tek başınaysak ve garipsek o zaman bizim tek sahibimiz Allah'tır. O yüzden diyor ki yani bütün her şey gelip geçicidir. Sadece Allah'ın rızasından başka. O yüzden yani bizim tek sahibimiz Allah olduğu için Rabbimize yönelelim diye bu şekilde buyuruyor beyitte. Bu varlıktan geçip Hakk'a gidelim. Bu varlık derken yani bu varlık insanın kendi varlığı, yani bu varlık bedeni varlığımızdan kaynaklanan nefsimiz, sonra malımız, mülkümüz, yani Allah ile bizim aramıza giren her şeye varlık diyoruz. Yani kalbimize bağladığımız Allah ve Resulünün dışındaki her şey varlık olarak niteleniyor. O yüzden Müslümanlıkta yani İslam'da hiçbir zaman insan kalbine Allah'ın rızasından başka sevgileri, rızaları çok fazla yerleştirmeyecek ve genelde kalpten Allah'a bağlı olmak gerekiyor. O yüzden bizimle Allah arasına giren her şey bizim için bir varlıktır. Mesela namazımızı düzgün kılamıyorsak işimizden dolayı ya da düşüncelerimizden ya da vesveselerimizden dolayı bu Allah ile aramızda bir varlığa sebebiyet veriyor. O yüzden bu varlıktan geçmemiz lazım. Yani Allah ile kendi aramıza koyduğumuz bütün bu engellerden kopmamız, bunlardan sıyrılmamız gerekiyor. Sonra aziz seyri ilallah gel gidelim. Aziz yani ey kardeşim, seyri ilallah gel gidelim. Yani gel Allah'ın rızası doğrultusunda yaşamaya gayret edelim. Burada da aziz ey kardeşim demek. Seyri ilallah, Allah'ın emir ve yasaklarına riayet edelim, dikkat edelim ve Allah'a yönelelim anlamında seyri ilallah denir. Şimdi seyri ilallah tasavvufta da farklı manalara gelir. Tasavvufta da seyir zikir halidir. Yine ibadetleri tam Allah'ın rızasına uyarak, bu şekilde düşünerek, tefekkür ederek yapmak anlamına geliyor. O yüzden tasavvuftaki seyri ilallah yani Allah'ı zikredelim ama Allah'ı nasıl zikredeceğiz? Bütün hal ve hareketlerimizle, bütün davranışlarımızla Rabbimizi düşünerek hareket etmemiz gerekiyor. Yani ticaretimizde, özel hayatımızda, genel olarak hayatımızda her konuda Allah'ın rızasını düşünerek, Allah'ın emir ve yasaklarına riayet ederek, bunlara dikkat ederek yaşamamız gerekiyor. Zaten tasavvufun ortaya çıkmasının sebebi de budur. Yani bir insanın İslamiyet'i, dinini güzel bir şekilde yaşaması için tasavvuf vardır. Tasavvuf nedir? İnsanın manevi olarak terbiye olmasıdır, terbiyelenmesidir. Bu manevi terbiye de Bazı zikirlerden, ibadetlerden, işte haram ve helale dikkat etmekten, mesela haram yiyenin duası kabul olmaz buyurulmaktadır hadis-i şerifte. Şimdi bir insan haram yediği zaman elbette burada çok büyük bir sorun vardır. Ne yapması gerekiyor? Duasının kabul olması için o insanın önce çok güzel bir şekilde tevbe etmesi gerekiyor ve tevbe ettikten sonra bir daha o günaha girmemek için elinden geldiği kadar gayret sarf etmeli, tövbesine bağlı olmalı ve samimi olması gerekiyor. Aziz dostlar, bu Risale-i Kudsiyye dersleri gerçekten çok feyizli, çok bereketli dersler. Ya bu dersleri mümkün mertebe baştan sona kadar dinlerseniz çok güzel istifade edersiniz. Manevi olarak da çok huzur bulursunuz. Çünkü bu kitap manevi huzur bulmak için yazılmış çok güzel bir kitap. Şimdi ben bu beyti tekrar sizinle okuyayım. Sığındım zat-ı Hakk'a gel gidelim, hemen seyri ilallah gel idelim, yüce dergahına yüzler sürelim, garibiz kimsemiz yoktur diyelim, bu varlıktan geçip Hakk'a gidelim, aziz seyri ilallah gel gidelim. Beyti bu şekilde bitirdik. Dersimizi böyle kısaca bitiriyoruz. Yani bir 10 dakika, 15 dakika kadar en fazla. Amacımız bu beytin güzel bir şekilde izlenmesi, anlaşılması ve bu konu hakkında fikirlerinizi, düşüncelerinizi yorum kısmında bizimle paylaşabilirsiniz. Çünkü bu Risale-i Kudsiyye dersleri gerçekten insanın huzur bulması gereken dersler. O yüzden her akşam ya da sabah bu dersleri takip ederek dinleyebilirsiniz. Rabbimiz feyzinden ve bereketinden hepimizi nasiptar eylesin. Okuduklarımızdan, öğrendiklerimizden hakkıyla amel etmeyi bize kolaylaştırsın inşallah. Allah sizlerden de razı olsun. Bir sonraki dersimizde tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.